on iki yaşında bir çocuğa telefonla e, mesaj yoluyla tacizde bulunuyor. E, senden çocuk yapacağım, tövbe tövbe, e, lütfen şey yapmayın, kremini de al gel diyor. E, tabii ki vatandaşlar bunu yakalıyor. Ondan sonra neyse, takılma oralara, boş ver.
Krem.
Yani adaba mugayir saçma sapan bir cümle yani.
Nereden buluyor bu pislikler bu çocukların telefonunu?
E, çünkü servis şoförü canım. Yani e, ve on bir on iki yaşında çocukların telefonları var güzelim. Benim oğlumun da var. Tamam, servise binmiyor ev yakın diye.
Ay sırtımdan ter çıktı bak şu an.
Ama bir şey olsa servis şoförünün numarası onda yani olmasını çok şey yapmazsın, anladın mı?
Ya kardeşim eskiden bizim servis şoförümüz bizi evimize kadar çıkarırdı. Annelerimiz boynu kopana kadar bakardı.
Bakardı. E, kapıda şey yapıyorsun zaten tabii.
Yani gelirdik kapıda karşılarlardı. Biz şimdi bak servis şoförleri sakın saldırıya geçmeyin. Hepiniz için söylemiyorum. Her şeyi yanlış yere çekiyorsunuz. Şimdi bu adam Allah sen nasıl aşağılıksın be? Nasıl bir pisliksin? Nasıl bir adisin? Sen nasıl bu çocuğa bunu yazarsın? Ya şimdi bu çocuğun ailesi sana ne yapar be kardeşim? Ne yapsa ben bunun babasına kötü yaptın diyebilirim. Yani böyle bir şey olabilir mi ya?
Bu arkadaşı tarafından tuzağa düşürülüyor.
Yapıyorsun.
İyi ki de tuzağa düşürülüyor. Bir pedofili e, durumunu ortadan kaldırmış oluyoruz.
Arkadaşı mı yakalatıyor bunu?
Arkadaşı yakalatıyor ama sonuçta bu bak bir çocuğa bu yapılabilecek bir şey yani.
Allah razı olsun, bunun da çocuğu vardır. Bak okullara sesleniyorum. Bir de bu servisler taşeron mudur nedir? Benim kafam öyle şeylere çalışmaz.
Sen şimdi geleceğim, evet o.
Şirketlere sesleniyorum.
Çok dikkatli olmaları lazım.
Ucuz adam çalıştırmak için manyak adam çalıştırmayın.
Çok dikkatli olmaları lazım.
Şu adamların G B T'sine bakın. Bilmem nesine bakın.
Bakmıyorlar.
Gidin psikolojik testlerden geçirin.
Bak.
Millet çoluğunu çocuğu. Ya millet çoluğunu çocuğunu kime emanet edecek be kardeşim? Anne servise bindiriyor. Servis şoförü bilmem ne. Okula gitse çocuk anne panik. Bir bazen öğretmenlerle ilgili sıkıntı oldu, neler yaşadı.
Kapının önünde bir sürü insan var.
Ya millet çoluğunu çocuğunu kime emanet edecek? Anneler babalar kafayı yedi. Çocuklar asalak gibi oldu. Çünkü anne baba sürekli çocuğunu uyarıyor ya.
Evet.
Çocuğun özgüveni de kırılıyor yani.
Kırılıyor, kırılıyor.
Böyle bir dünya var mı ya?
Tabii.
Böyle bir dünya var mı?
Ya tabii şunu söylemek lazım. Yani her servis şoföründen böyle bir şey çıkacak diye bir şey yok.
Bak söylüyoruz zaten. Bunu zaten söylüyoruz.
Bu son derece münferit bir olay.
İstedikleri yere alıp çekmesinler.
Bir e, şey, münferit,
Bu kaçıncı servis
Kaç, kaçıncı
münferit bir olay.
şoförü olayı?
münferit?
Ya şöyle illa böyle,
Kendi taşıdığı çocuk mu o? Buna, mü- muhtemelen kendi taşıdığı biri değil
Tabii canım.
ya o öyle zannediyor.
mi?
Yani mevzuyu öyle zannediyor. Çocukla bir teması olamıyor zaten.
Anladım.
Ama bu, bu yolda bir girişimde bulunma hali var. Hiç bahsetmeyelim.
Bak şimdi G B T'sine bakılmıyor.
Neyse.
Tamam mı? Ben sana nasıl... Son bir buçuk senedir mi biz bunları yaşıyoruz?
Biliyor musun? Evet.
Valla daha uzun süredir ya.
Tacizcisi var içinde bak, servis şoförlerinin.
Bak taşı kardım tutuyor.
Tacizcisi var daha önce yani yakalanmış, taciz edilmiş, sonra bırakılmış. Nasıl bırakıldığını bilmiyorum.
Çocuğu serviste unutan var.
Zararlı madde, zararlı madde kullan.
Şoförlerin içerisinde hatırlayın bir ay evveldi bir yerde yakaladılar. İçinde uyuşturucu madde, zehirli madde neyse almış, polis onu yakaladı. Şimdi ben bu taşeron çalıştırıyorlar ya ucuz. Adam yok çünkü, tamam mı? Bulduklarını ucuza çalıştırıyorlar. Ve devlet bununla ilgili ne kadar uygulama yapsa da abicim gene yaşanıyor, gene yaşanıyor, gene
Yazık, günah ya. on iki
Şimdi çok e,
yaşanıyor.
yaşında kız çocuğu.
çok iyi çalışan şeyler de var. Mesela benim oğlum geçen sene, iki sene önce servisle gidiyordu. E, olur da bir gün hasta olur. Ben okula bildirsem dahi hemen servisten Pınar Hanım bugün Güney'i göndermediniz okula, bir şey mi var diye.
Hmm, hep öyledir ya.
İşte e, çıktı buradan şu kadarcık mesafe on metreyi ellerinden tutup elime kadar teslim.
Sağ olsunlar öyle insanlar.
Yani zaten olması gereken bunlar. Münferit olaylarda olabilir.
Ama bu pislikleri de temizleyin.
E,
Allah aşkına bunun önlemini alın.
Kime güveneceğiz biz?
tabii.
Bir, hakikaten
Lütfen Allah aşkına ya, bu çocukların psikolojisi son derece bozuk. Bakın geçen gün emniyetten bir arkadaşımla buluştum. Kız çocuklarının psikolojisi bitmiş durumda. Karakola gelen vakanın haddi hesabı yok.
Üst üste yaşanan olaylar yüzünden.
Biz, biz bile artık kafayı yedik diyor adam. Yapmayın artık Allah aşkına ya. Çoluk çocuk herkes, erkek çocukları da öyle. Bilmem nesini komşusunun oğluna gösteren sapıklar. Bu nedir ya? Millet
bak Sinem,
Ay sabah
çocuğunu nereye bıraksın?
nereye bırakacağım?
sabah.
Sabah sabah içimizi şişirdik. Geçen hafta konuştuğumuz ne vardı? Bak şimdi bu baktığın zaman dışarıdan insan değil mi yani? Ya komşusu var, ya arkadaşımız, ya alt komşumuz, ya bakkalımızdan aynı o.
Çocuğumuzu teslim ettiğimiz bir adam.
Biri. Şimdi nerede kayış kopuyordu on iki yaşındaki kıza böyle bir şey teklif ediyor?
Ay, bilmiyorum Canan, vallahi bilmiyorum.
Yani kayış kopmuş düşünsene yani.
Çok şükür ki olay tamamen hiçbir şey olmadan, bir evlatçığa da zarar gelmeden kontrol altına alındı. Onun için de e, bunu vesile olan kişiyi de gerçekten buradan tebrik etmek lazım.
Allah senden razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Allah senden bin kere razı
E,
Fark etmiş
olsun.
bir, bir hisse...
demek ki, fark etmiş demek ki, izlemiş, fark etmiş.
Canancığım böyle şeyler bakışlardan, konuşmalardan hissedilir.
Arkadaşını anlarsın yanında. Yalan mı?
Bir bakışından bile yanındakinin bir çocuğa nasıl davrandığını anlayabilirsin.
Tabii. Şu çocuklardan pis gözlerinizi çekin, kadınlardan pis gözlerinizi çekin artık ya.
Çok şükür, çok şükür,
Vallahi ya. Yeter artık, bir sıyrılın bu insanların üzerinden. Bu nedir ya?
Bu sapıklık, sapıklık
çok şükür.
Rahat nefes aldırmadınız.
var ya.
Önümüzden yürüyen mi sapık, yanımızdan yürüyen mi sapık? Kafayı yedik artık.
Hepsi, hepsi e, en azından şu anda kontrol altında.
Aman şükür.
Bu adam da, bu adam da şu anda zaten
Korkmuyorlar demek ki ya.
Kendi kız çocuğun olsa, kendi oğlun da olsa bana bak pislik sapık.
emniyet güçlerine teslim edilmiş durumda.
Yarın öbür gün senin çoluğunun çocuğunun iş hayatında, aşk hayatında, evliliğinde hepsi karşısına çıkacak. Sapığın evlatlarıdır diye bunlar hiçbir zaman toplumda yer edinemeyecekler.
Peki bir şey sorabilir miyim? Ben şimdi idam dediğimde insanlar bana kızıyorlar.
Ya kızanlar kendine kızsın oturup.
Bir sürü şey yazıyorlar. Şimdi mesela nasıl bakmak lazım mevzuya?
Bak şimdi yapımcımız dedi ki Bilal Özbilge bu adamı serbest bıraktılar dedi.
Gerçekten mi?
Ya buyurun.
Hangi sebepten yapamadın diye mi mesela?
Ya, hangi sebepten?
Yapsaydı mı o zaman mı hapse
Bravo.
Şu anda işlenmiş bir suç yok ki ortada.
atacaklardı?
Sonuçta bir çocuk.
Suç işlemek
Ama
Şimdi ne diyor?
mi lazım? Mesaj attı.
Hayatım ama şimdi arkadaşı yaptığı için bunu şakalaştım. Ben de biliyordum arkadaşım olduğunu. Buradan şey yapabilirsin, savunma
ama ondan mı özür diliyor?
E niye bu kadar
yapabilirsin.
Ama özür diliyor, yalvarıyor.
panik oluyor? Kusura bakmayın abi diyor. Aman tırsıyor.
Hayatım bu vatandaşların e, yaptığı bir çekim biliyorsun. Onlar tabii ki bu olayı öğrenince o da diyor ki bir hata ettim, ben yanlışlıkla arkadaşımla şakalaşıyordum diyor. Oraya sığınıyor. E şimdi elde delil olmadığı zaman hukuken ne yapacaksın?
Normal bir erkek arkadaşıyla bu şekilde şakalaşır mı?
on iki yaşındaki bir kız çocuğu üzerinden üstelik de.
Yani Allah aşkına öbür adam da bunun böyle bir adam olmadığını bilse, böyle sen şimdi normal bir erkeğe on iki yaşındaki kız çocuğu için düzgün bir adama yaz bakayım, arkadaşının var ya gırtlağını sıkar saniyede gidip.
Bak bir şey söyleyeceğim. Seni öldürür bir arkadaşın.
Buna ne nasıl bir iş yani bu şimdi?
Ne diyorsun sen be diye.
Serbest bırakıldı. Buyurun vatana
Bak ben burada
Valla
millete hayırlı olsun.
çıldırıp kekelemeye başladığım zaman da
vatandaş olarak vatandaş görevini yapmış. Kendi arkadaşını böyle bir eğilimi olduğu iddiasıyla zaten ifşa etmiş durumda. İnşallah bunun takibi yapılır. Ee, bir kere yani şöyle bir
ben kabul
Bir delil bir şey.
şey şöyle bir şey çıkmalı bence kanun.
etmiyorum.
En ufak bir şekilde bir şüpheyle dahi bir başvuru yaparsa herhangi biri, ben hmm. mesela Sinem'den şüpheleniyorum dedim.
Hmm.
Ee, sen ispat etsen bile yapmadığını bir süre uzaktan polisin takip yapıyor olması lazım.
Ediyor. Ediyor. Polis didik didik ediyor. Bak altı ay, altı ay takip ediyor da altı ay sonra da cezaevine giren gördüm.
Yani bu bir şeydi, e, ben öyle bir şakalaşma şakalaşma yaptım deyince olmamalı.
Yok bunun affı ama bir şey söyleyeceğim. Polis bunu gizli gizli takip edecek, telefonlarını dinleyecek.
İnşallah ediyordur da. Evet.
Yüzde yüz edecek. Ben ne dedim size?
Evet.
Cumartesi günü hiç yaşamadığım bir şey gördüm. Kapı çaldı, zınk açtım polis. Aa hayırdır? Nüfus kağıdınızı görebilir miyim? Neden? Göreceğiz. E, buyurun görün, dairede siz mi oturuyorsunuz başkası mı? Buyurun görün.
Hı hı.
Baktım ki siteyi polisler sarmış. Neden? Çünkü arıyorlar, bir şey arıyorlar. Örgütler çoğaldı, pislikler çoğaldı, sapıklar çoğaldı.
Tabii, tabii, tabii.
Yani e, sürekli herkes bir şey arıyor.
Evet.
O yüzden emniyet bunun peşinde olur ve Pınar bir yerde patlatır.
Bir şey, bak bir şey daha.
İnşallah, inşallah şeye geçelim mi artık?
Delil eksikliği denen bir şey var ya.
Leyla'ya geçelim mi?
Çok şey.
Kimse de bu adama iş vermesin olur mu?
Vaktimiz azalıyor çünkü.
Kimse de bu adama iş vermesin.
Evet, bu toplu toplum olarak bazı kuralları kendi aramızda da yaratabiliriz.
Ha doğru, bravo. Bu çok önemli bak. Dışlayın. Dışlayın tabii.
Şiddete tamamen karşıyız ama e, gerekli yaptırımları vatandaş olarak da uygulayabiliriz bu tip
İş vermeyin.
Aynen öyle.
Böyle iğrenç bir şaka yapan ve sen de uyuyorsan iş verme kardeşim buna.
durumlarda. Aynen.
Aynen çok doğru.